Geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün yanımda Gökalp var.
Hoş geldiniz. Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Yıllardır ya da aylardır video çekemiyordu. Şimdi beraber buluştuk ve video çektik.
Evet. Hadi.
Hazır veriyorum. Verdim.
Arkadaşlar, söylediğimiz gibi like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Videoya başlıyoruz. Evet. Savaş topunda.
Bu arada ikimiz de YouTuber'ız. Ben de YouTuber'ım.
Evet. Gökalp'in kanalını
Açıklamalarda veririz.
evet, açıklamaya koyacağız. Ona da abone olmayı unutmayın. Evet.
Çok zor değil bence.
Evet, bence de acayip zor değil.
Aldım.
Şunu vurdum mu? Tak tak tak.
Al, evet aldım ben onu.
Okey. Challenge
Ay, 39 canla kurtuldum.
Hoppa. Ayvah. Hop. Arkadaşlar dibime girdi. Neyse, sorun değil. Sorun değil. Gökalp, Gökalp niye öyle bir yere girdin Gökalp? Neyse tamam. Devam edelim.
Uzaklaştırmam gerekiyordu. Oğlum sen niye
Arkadaşlar benim oyun biraz donuyor ama bir şey olmaz diye düşün. Oha, yanlışlıkla kurtardım. Oh tamam, okey. Ben de. Neyse sana. Oh, son anda pas attım sana.
Dur, bekle bekle. Hop.
Atarsınız, atarsınız, sizde o.
Aa, tamam ben onu tamam. Hadi hadi hayır.
Evet, ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Evet.
Aa, adama pas verdim.
Adamlar güçlü bir takım kurmuşlar. Onu öğrendim sadece.
Hop.
Aksesuarın güzelliğine bakar mısınız?
Kanka pas verdim artık çok sıkıştı var. Hop. Sen onları oyala kanka. Ah.
Oğlum ölmüyor.
Hayır.
Ulti attı.
Dur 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 ben şimdi canımı yansam. Nerede bu? Gel lan buraya.
Hayır, gitmesin o. Ey! Hayır, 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 hayır. Evet, devam. Çok iyiyiz. Bizim takım iyi. Onlarınki de iyi. Bizim takımın karşısında durmak öyle kolay değil. Evet abimiz.
Hadi. Hayır ya.
Ah.
Top bende zannettim.
Yes. Gol geliyor şimdi, iyi izle kesinlikle. Ve gol. Ve gol.
Yes.
Benim sayemde attık. Evet, şimdi şuradan balonumuzu hoppa. Ağlamayacaksınız.com.
Uf.
Yendik bu arada, net kesin.
Bilmiyorum. 1-1 de olabilir.
İnşallah diyerekten şunu şöyle yapıyorum yalnız nasıl kaleye girdi abi ya.
Aa.
El Primo korudu onu arkadaşlar.
Uzatmalar.
Evet oldu. Aa.
Hayır, yemeyelim golü.
Yemin hayır.
Tuttum ama bir daha onları attım.
Hayır.
Oy!
Yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Çok iyiyiz oğlum. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yedik.
Hayır abi hadi. At. Hayır. Hayır Mortis.
Gol, gol. Hadi. Ay değil.
Gol değil ya. Hadi Mortis.
Bak yarı sahadan atabilir. Şöyle ultiyle. Telling you sure. Çok iyi. Önüme geç. Pas verdim. Devam. At önüne koş. Evet.
Aa! Aa!
Oo!
Evet.
Adam olacaksınız. İşte bu. Bu arada arkadaşlar çok şey geçiyor yani, nasıl söylesem anlayamadım. Evet.
Ne alayım? Dynamite alayım mı? Ne alayım?
Aman.
Böyle devam mı edelim? İyiydi.
Bence ben daha iyi bir şöyle kendimi yakından koruyabilecek bir karakter alayım böyle.
Bence keskin nişancı al.
Emin misin? Bir gerek yok bence keskin nişancıya. Brock'la oynasam mı ki?
Olabilir. Olur.
Olur. Tamam, keskin nişancı da Brock olur.
Ya Frank gelmez inşallah ya.
Evet ya, Frank arkadaşlar savaş topunda çok sinir bozuyor.
Ama ultiyle kaçarım ben sana değil olur.
Evet iyi. Frank gelmedi ama evet.
Ama El Primo da sıkıntı.
Arkadaşlar Bibi savaş topunda çok işe yarıyor. Onu öğreniyorum ben. Bu arada benim arkadaşlar aksesuarım bayağı iyi.
Oha adam önüne
Yani çok acayip seviyorum aksesuarımı. Arkadaşlar oyun kasıyor. Kafayı.
Hayır adam girdi ya. Kaleye girdi ya.
Tamam, bu maçtan sonra görür onlar.
Hayır geri.
Oy ağlamasın .com.tr.
Aa, hayır. Hayır.
Aa çok az canım kalmıştı. 300 canım kalmıştı koltuğun arkadaşlar. Evet Byron.
Hadi Byron.
Haydi artık arkadaşlar 3 kişiyiz.
Hayır ya hayır. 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 Hayır.
Adamda kaldı top nasıl?
Nasıl ya? Olamaz.
Bak yüksek karakter alacağım. İyi oyna, tamam mı? Bak şimdi yüksek karakter alacağım biraz daha. Bir öncekine göre.
Tara Leon'u Tara. Bu arada Tara iyi gider. İyi gider.
Kaç rütbe?
Kaç? 10, 12 daha yeni çıkardım.
Ah iyi. Çok kötü değilmiş de.
Daha yeni çıkardım.
Yalnız bayağı iyiler gelecek diyecektim. Evet iyiler geldi.
Ya Frank.
Ya abi Frank senin ben beyin.
Dur. Aa, dal dal dal.
Abi biz niye Frank'i unuttuk orada bir yerde?
Aa, çok kötü maç geçiyor maç.
Saat 10 oldu. Abi oyun kasıyor benim. Bak şimdi. Hayır.
Hayır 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 hayır. Frank adam, Frank Frank Frank.
Lagos Bunda Torre. Oha, trickshot atmayı denedi, tuttum.
Şöyle 2K 10 bine. Biz varken Şöyle 2K yapacağım he. Allah.
Top uzaklaştırdım. Tamam, 1-0 gerideyiz. Sorun değil.
Arkadaşlar ben yan hesabımdayım. Gerçek hesabıma geçersem Frank alabilirim.
Abi hiç görmedim yalnız.
Hayır ya. Hayır. Ben yan hesabıma geçiyorum.
Arkadaş.
Bir saniye arkadaşlar.
Ya da videoyu kapatalım artık bence. Böyle olmayacak. Çok yedik.
Dur, bu yan hesabıma geçerim ben, sıkıntı değil. Tamam, yan hesabıma geçeyim, bir tur oynayalım. 10 dakika kaybetmeyiz.
Tamam. Yetsin. Çok hızlı ol ama.
Geçtim.
Hadi.
Davet ettim ama sen takımdan çıkman gerekiyor kanka.
Çıktım.
Sen beni davet et.
Geldi.
Tamam. Arkadaşlar bu son turumuz olacak.
Evet, şimdi neyle oynayalım? Düşük oyna, düşük. Sen Frank'le oynat da ben düşük oynayayım. Ben ne oynayayım? Emz oynayayım ben de. Okey, hadi bakalım.
Bu maçı kazanacağız, inanıyorum. Kazanacağız bu arada. İyi. İyi.
Evet, bence kazandık. Garanti vereyim.
O benim şey.
Bana ver, bana ver. Aa, bana gelmedi.
Hadi.
Gol be abi, bu kadar işte. Bu kadar abi. Dünya bu kadar.
Triple. Bundan sonra bir tur daha mı oynasak kazanırsak?
Bakarız.
Dur. Sana pas verdim. Aa, ultimi kullanamadım.
Yalnız ben niye orada kaldım arkadaşlar?
Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım.
Ben uzaklaştırdım.
Sıkıntı yok.
Kaşındın kardeşlerim.
Siz kaşındınız lan. Hadi bakayım. Aa! Ağzına.
Aha.
Sinirli arkadaşlar.
Aa, çok sinirliyim. Şimdi bir ortaya bastım, uzaya uçacağım. Aha. Onu lobiye gönderdi.
Lobiye gönderilen işte o çocuk viral oldu.
Aa, kendi kalesini gol attı. Aa! Oha.
Oha. Ya abi hiper şarj altı ulti attı.
Yok kanka, o hiper şarjındaki özellik.
Oha. Mike bana tek attı. Yemeyin golü.
Hayır.
Sen bizim kaleyi niye kırıyorsun? Allah'ını seveyim. Sen bizim kaleyi niye kırıyorsun? Önündeyim. At bana kardeşim benim. At. Bak emzim. Neyse attım. Sorun değil. Evet. Vur ulti oraya. Abi donacaksınız bir zahmet. Dislike it. Gol. Gol. Evet gol. Ağlamayacaksınız.com. Mike.
Arkadaşlar bizden bu kadardı.
Hiper olarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.